Büyük Selçuklu Devlet Başkanı Sultan Alparslan Anadolu'da Romen Diyojen'i yendi, Bizans'a son verdi. Recep Tayyip Erdoğan ise 25 yıldan sonra PKK ile masaya oturuyor. Alparslan yurt yaptı. Recep Tayyip Erdoğan ise BOP PKK projesiyle ülkeyi parçalamaya çalışıyor. Alparslan Türkleri Anadolu'ya getirdi. Recep Tayyip Erdoğan ise Arapları, Afganları, Afrikalıları, sığıntı ve kaçkınları Türkiye'ye soktu. Recep Tayyip Erdoğan'ın Alparslan'ın ruhundan anlamayan son kişi olduğunu söylemeliyim. Alparslan'ın ruhu Atatürk'ün ruhudur. Atatürk'ün ruhu Türk milletinin ruhudur. İşgale karşı ve yurt savunmasına karşı ayağa kalkan ruhun ta kendisidir. Erdoğan teslimiyetçi. Bugün Arap, Kürt, Türk diye Türkiye'yi ayrıştırmaya çalışıyor. Alparslan ise Anadolu'da bütün milleti birleştirdi, Türk milletini. Erdoğan, Alparslan'ın ruhunu anlayacak son kişi bile değildir. Alparslan'ın ruhu bizde saklı.